Gençler ağaca nasıl çıkıyor?
Ağaca
Aşağı aşağı bu köşeden
bu ağacın bu tarafta öbür bölümde yerler var. Oradan çıkıyoruz.
He.
böyle düz gelip buradaki ağaç çıkıntısı var. Merdiven gibi aynen olmuş. Oradan ayağımızı atıp sonra buraya, sonra bu kapı gibi kare yerden çıkıyoruz yukarıya.
Siz yaptınız burayı.
Evet.
Gençler burayı nasıl yaptınız? Nereden aklınıza geldi?
Televizyonlarda, haberlerde bahsediyorlar. Karadeniz'de bir kere gösterdiler. Bir sürü ağaç ev falan vardı. Bizim de aklımıza oradan geldi. Heveslendik ve böyle bir ağaç ev yapmaya karar verdik. Malzemeleri ilk önce bulmak biraz zor oldu ama malzemeler için birazcık uğraştık. Çabaladık, bulduk malzemeleri ve yapmak kolay oldu.
Burayı yaptınız. Şimdi nasıl kullanıyorsunuz? Neye kullanıyorsunuz?
Burada oturuyoruz, boş zamanlarımızı burada kitap okuyarak geçiriyoruz. Hadis kitapları okuyoruz burada. Kendimize gündüzleri bazen uykumuz gelince burada uyuyoruz. Böyle boş vakitlerimizi burada geçiriyoruz.
Oturunca bazen canımız sıkılıyor. Kendimize çıkıyoruz ağacın üstüne. Biraz etrafı izliyoruz. Sonra <clears throat> gidiyoruz hep sıkılıyoruz daha da. Sonra gidiyoruz hadis kitapları falan okuyoruz. Sonra sıkılınca geliyoruz buraya oturuyoruz. Bazen boş zamanlarımızda yatıyoruz. Bazen birbirimizle konuşuyoruz. Mesela diyoruz buraya başka neler ekleyebiliriz falan, onları konuşuyoruz bazen burada.
Hadi gençler.
Hadi Muhammed hızlı ol. Dikkatli ol, aşağı düşme.
Evet.
Dikkatli ol adama.